Şunların altına baksana. Şunların altına çekebilirsin. Şuraya baksana. Toplayacağım, uğraşmak istemiyorum. Oraya kadar çıkarmış baksana yukarıda. Bunu kurtarmaya çalıştım, bu da gitti. Arıcılıkla uğraşıyorum. İşte hobi olarak yapıyorum daha doğrusu. Böyle bir şey başımıza geldi.
Ne zaman olmuş tahminen?
iki üç gün önce. üç gün önce İstanbul'daydım ben zaten. Telefon ettiler. Arılarıma zarar vermiş böyle geldik. Bu şekilde bulduk.
Kaç arı telef olmuştu? kırk.
Ortalama kırk arı.
Peki ne düşünüyorsunuz bu durumla alakalı?
Vallahi devlet yardım etmesini istiyorum yani. Bu kadar cana mal oldu. Yani bir şey yapsınlar yani benim için. Sadece benim için değil, burada bir, bir dünya can telef oldu.
Peki şu an siz yerleşim alanı içerisindesiniz.
Evet, on metre, evime on metre uzaklık. Görüyorsun evim orada. on metre uzaklıkta.
Peki normalde de görüyor musunuz burada?
Her zaman görüyoruz.
Görüyorsunuz.
Sadece benim değil, komşumun arılarında aynı şekilde telef etti. Aynı orada karşıda hemen. Yan tarafta var. Yan tarafta da zayiat var. Sadece benim değil.
Ay- Ayıyı vurmak suç diyorlar. Ee, bir şey de yapmıyorlar. Yani benim zararımı kim karşılayacak? Arıyorum ki kimse muhatap bulamıyorum yani. Kimse şey yapmıyor. Yani şunu yaparız veya yardımcı oluruz diyen yok. Sadece ayı koruma altında diyorlar.